Bir zamanlar kasabanın dışında terk edilmiş bir hastane vardı. Bu hastane yıllar önce burada yürütülen deneylerin sonucunda trajik bir şekilde kapanmıştı. Şu anda kasaba halkı tarafından lanetlenmiş ve korkuyla yaklaşılmayan bir yer olarak kabul ediliyordu. Söylentilere göre hastanede kalan ruhlar ölümden sonra burada sıkışıp kalmış ve hala bu hastanede dolanan bir karanlık varlık tarafından yönetiliyordu. Lise yıllarından beri korku hikayelerine meraklı olan Emre, bu hastanenin içindeki sırları çözmeye karar verdi. Cesur ve meraklı bir genç olarak tek başına hastaneye gitmeye ve bu korkunç efsaneleri araştırmaya karar verdi. Gece olunca eski hastanenin kapısına yaklaşırken içeriye doğru bir soğuk rüzgar esti ve kapının eski menteşeleri korkutucu bir şekilde gıcırdadı. Hastanenin içi uzun süredir terk edilmiş ve karanlıkta kalmıştı. Kötü bir şekilde kokan hava uzun yılların nemi ve çürümesiyle karışmıştı. Emre derin bir nefes aldı ve yürümeye başladı. Eski, kırık dökük odalar, hastane odalarının içinde rastgele dağılmış ekipmanlar ve kanlı lekelerle doluydu. Karanlıkta ilerlerken arada sırada garip sesler duyuyordu. Sanki birileri ona fısıldıyordu ama ne söylediklerini anlayamıyordu. Bir süre sonra hastanenin bodrum katına inen merdivenleri buldu. Bodrum katı birçok kapalı hücre ve eski laboratuvar ekipmanlarıyla doluydu. Emre buranın geçmişte hastane tarafından yapılan deneylerin merkezi olduğunu düşündü. Birdenbire bodrum katının derinliklerinden garip bir ışık parlamaya başladı. Işığa doğru ilerlerken bir laboratuvarın kapısını buldu. Kapı eski kilidiyle kapalıydı ama Emre kapıyı zorlayarak açmayı başardı. Laboratuvarın içinde eski deney kayıtları ve şişelerle dolu raflar vardı. Masanın üstünde birkaç eski fotoğraf ve bir dosya vardı. Dosyayı açtığında hastanede yapılan deneylerin korkunç sonuçlarını gösteren belgeler buldu. Belgelere göre hastanenin doktorları ruhları ve bedenleri arasında geçiş yapabilen deneyler yapmıştı ve birçok hasta bu deneylerde ölmüştü. Ancak bazıları deneylerin başarısız olması sonucu hastanede ruh olarak sıkışıp kalmıştı. Tam o anda laboratuvarın kapısı aniden kapandı ve içeri giren soğuk hava odanın sıcaklığını aniden düşürdü. Emre kapının arkasından hırıltılı bir nefes duydu. Arkasını döndüğünde karanlık bir figürün yavaşça ona doğru yaklaştığını gördü. Figür yüzü olmayan ve tamamen karanlık bir boşluktan oluşuyordu. Figür odanın içindeki gölgeleri çekerek onları daha da koyulaştırıyordu. Figür derin ve ürkütücü bir sesle konuştu. "Saklanmak için buradasın. Ruhların buradan kaçmasına izin vermeyeceğim."
Figür hızla Emre'ye doğru yaklaşıyor ve odanın içinde çığlıklarla yankılanan bir ses çıkıyordu. Emre figüre karşı koymaya çalıştı ama hiçbir şey işe yaramıyordu. Figür Emre'nin etrafını sardı ve vücudunun üzerindeki karanlığı hissettirerek onu yutmaya başladı. Kısa bir süre sonra hastane tamamen sessizleşti. Emre'nin cesedi bulunamadı. Sadece laboratuvarın içindeki eski fotoğraflar ve belgeler kaldı. Bu korkunç deneylerin ve lanetli ruhların etkisi hastanenin her köşesine yayılmıştı. Hastane bir kez daha sessizliğe büründü ve bu sessizlik içindeki ruhların ve karanlık varlığın hala burada hapsolduğunu anlatan bir yankı olarak kaldı. Efsane hastaneye adım atan herkesi uyarıyor. Gece olunca hastanenin etrafında beliren korkunç figürler ve garip sesler, lanetli ruhların hala orada olduğunu ve başka kurbanlar beklediğini anlatıyordu.